Selam gençler, Çağatay Tokoğlu ben, fizik öğretmeni. Elektrik ünitesinin üçüncü videosu. İlk sorumuzla başlayalım. Q yüklü M kütleli bir sarkaç, yüklü paralel levhalar arasında sarkıtıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre V potansiyel farkını veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, cismimize etki eden elektriksel kuvvet var. Bir de cismimizin ağırlığı var. Hemen onları gösterelim. Bu tarafa doğru şöyle bir elektriksel kuvvetimiz var. Demek ki cismimiz artı yüklü. Bir de aşağı doğru şöyle tabii ki cismimizin ağırlığı var. Hemen sevgili gençler şurayı devam ettirirsek burası da yöndeş açılardan otuz yedi derece çıkıyor. Yani burada tan otuz yedi yazarsak arkadaşlar, tanjant demek karşı bölü komşuydu. Değerleri değerine yazalım. Tanjant otuz yedi demek sinüs otuz yedi bölü kosinüs otuz yedi anlamına geliyordu. Yani sıfır virgül altı bölü sıfır virgül sekiz eşittir. F elektrikseli şöyle yazıyorduk, hatırlayalım. Q V bölü D. Şöyle yazayım ben. D bölü M G. Burada sıfır virgül altı ve sıfır virgül sekizi sadeleştirdiğimizde arkadaşlar üç bölü dört geliyor. Eşittir. Q çarpı V bölü D M G geldi. Bizden V'yi istiyordu. V'yi yalnız bıraktığımızda sevgili arkadaşlar üç M G D bölü dört Q olacaktır. Cevabımız C seçeneği. Şekildeki artı yüklü iletken kürenin K L M noktalarındaki elektriksel potansiyeller sırasıyla V K, V L, V M, V N'dir. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi potansiyelde hatırlayalım. Bir önceki videomuzda da yapmıştık. Şöyle bir küre çizdiğimiz vakit arkadaşlar şöyle bir grafik çizdiğimizde şuraya V, şuraya D dersek arkadaşlar içinde şöyle küremizin içinde potansiyelimiz daima sabit olacaktı. Dışarı doğru uzaklaştıkça da azalacaktı potansiyel değerimiz. Dolayısıyla arkadaşlar K'daki potansiyelimiz L'dekine eşit, o da M'dekine eşit ve N noktasındaki potansiyeller daha büyükler. Bunu veren şıkkımız E seçeneği olacaktır. Eşit bölmeli yatay bir düzlemde şekildeki gibi sabitlenmiş yüklerin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir. Buna göre Q X kaç Q'dur demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki elektrik alanı şöyle bileşene ayırdığımızda köşegen olduğu için bakın bunların birbirlerine eşit olması lazım. Yani siz buna kaç birim derseniz bu da aynı birimde olmak zorunda.
İşte ben şuna çiziyorum. Buraya E, buraya da E diyorum. Bize O noktasındakini sorduğu için arkadaşlar oraya bir artı bir kulompluk yük koydum. Bu durumda dört Q artı biri çekecek. Q artı bir itecek. Yani buradaki E eksi dört Q ile artı Q'nun toplam elektrik alanı oluyor. Q X de ittiğine göre arkadaşlar demek ki benim X cisminin yükü artı olmalı. Sonrasında buradaki E değerimiz hem K çarpı Q X bölü dört D kare eşit. Hatırlıyorsak yazmadan önce şunu da söylemem gerekiyor. Elektrik alan K Q bölü D kare ile bulunuyordu. Burada bakın Q X'in O noktasına uzaklığı iki birim olduğu için dört D kare şeklinde yazdım. Hem de arkadaşlar eksi dört Q ile artı Q'nun bileşke elektrik alanına eşit olmalı. Onu da yazalım. dört Q bölü dört D kare artı K Q bölü D kare şeklinde yazdım arkadaşlar. Hemen fark ettiysek bakın şunları şöyle yolladım. K Q X bölü dört D kare eşittir. Burada bir birim, burada da bir birim var. Yani iki K Q bölü D kare geldi. Bu durumda arkadaşlar bakın aynı olanları hemen şöyle sadeleştirirsem K'larım gidiyor. D karelerim de gitti. Son durumda arkadaşlar Q X'imizin değeri sekiz Q oldu. Tabi biz artı olduğunu bulmuştuk zaten. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Kütlesi sıfır virgül sekiz kilogram olan yüklü bir cisim yalıtkan bir iple yüklü paralel levhalar arasında şekil bir ve şekil ikideki gibi ayrı ayrı bırakıldığında iletken iplerdeki gerilmeler sırasıyla T bir ve T iki oluyor. Buna göre T bir bölü T iki oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar cismimizin önce ağırlığını hesaplayalım. Ağırlık biliyoruz ki M G ile bulunuyordu. Kütlemiz sıfır virgül sekiz, G yer çekimimiz on olduğuna göre ağırlığı bu cismin sekiz Newton. Hemen şöyle gösterelim. Ağırlığı var sekiz. Aynı şekilde burada da ağırlığı var. Bu da sekiz. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Burada parçacığımız eksi kutba doğru gitmiş. Demek ki benim parçacığım artı yüklü. Dolayısıyla bu tarafa doğru bir elektriksel kuvvet var. Burada ise yine eksi kutba gitmeli. Yani burada da yukarı doğru yine bir elektriksel kuvvetim var. Peki bu elektriksel kuvvetin değeri ne kadar arkadaşlar? Bunu hemen bulalım. Şimdi burada şuraya çizdiğimizde şöyle burayı yine otuz yedi derece yaptı. Yazdığımızda tanjant otuz yedi eşittir. Karşısında bakın burası F elektriksel, komşusu ağırlık. Tan otuz yedi ile sinüs otuz yedi bölü kosinüs otuz yedi yazıyoruz. Yani sıfır virgül altı bölü sıfır virgül sekiz şeklinde.
Eşittir F elektriksel bölü sekiz Newton. Buradan da arkadaşlar elektriksel kuvvetimizin değeri altı Newton çıktı. Hemen birincide yazalım bunu. Yukarıya doğru olanlar, aşağı doğru olanlar eşittir diyelim. Şöyle gösterelim. F elektriksel artı T bir eşittir G. F elektrikselim altı artı T bir eşittir ağırlık yani sekize. Bu durumda arkadaşlar T bir ipinin gerilme kuvveti iki Newton çıktı. Şöyle yazalım. iki Newton. İkincisinde ise G sekiz F elektriksel altı ise burada tabi üç dört beş üçgeni yani altı sekiz ve on olmalı. Bu durumda T ikinin değeri de arkadaşlar on Newton yapıyor. Yani iki bölü on bizden istediği şey, o da bir bölü beş olacaktır. K levhasından serbest bırakılan artı Q yüklü parçacık P noktasından V P, R noktasından V R hızıyla geçiyor. V P bölü V R oranı kaçtır demiş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şurayı silelim şöyle. Eksi kutbu sıfır diyordum. Sonra uzaklıklarla orantılı olarak potansiyel ismi veriyordum. Mesela buradan buraya iki D olduğuna göre ben R noktasındaki potansiyeli iki V diyebilirim. Yani her bir D için ben bir V kadar potansiyel söyledim. R'den P'ye gittiğinde de potansiyeli üç V kadar değişmeli. Çünkü arada üç D kadar var. iki V'ye üç kadar arttırırsam burası beş V olacak. P'den de K'ya gittiğimde arkadaşlar bir D kadar gittiği için potansiyelini bir V kadar arttıracağım. Yani buradaki potansiyelim de altı V olacak. Sonrasında nasıl yapıyorduk? Yapılan iş enerjideki değişime eşittir. Neydi o da? Q çarpı delta V eşittir E ilk, E son eksi E ilkti. Şimdi biz K'dan P'ye gidiyoruz. Q çarpı potansiyelimiz ne kadar değişti? altıdan beşe yani bir birim değişti. Eşittir bir bölü iki M çarpı V P'nin karesi. Serbest bırakıldığı için tabii ki ilk, ilk enerjiye ben hep sıfır diyeceğim. Sonrasında arkadaşlar Q'dan K'dan R'ye gidiyormuş gibi düşünelim bir de. Kolaylık olsun. Bu durumda Q çarpı bakın K'dan R'ye giderken altı V'den iki V'ye düşmüş. Yani potansiyel fark dört V kadar. bir bölü iki M V R kare şeklinde yazdım. Hemen sonrasında da bunları böyle oranladım. Q'lar V'ler gitti. bir bölü ikiler ve M'ler de gitti. V P bölü V R'nin karelerinin oranı bir bölü dört çıktı. Bu durumda V P bölü V R'nin oranı arkadaşlar tabii ki bir bölü iki olacaktır.
V H gerilimi ile yüklenen şekildeki paralel levhalar arasına V bir hızıyla fırlatılan M kütleli artı Q yüklü parçacığın karşı levhaya çarpma hızı V ikiyi bulabilmek için niceliklerinden hangileri verilmelidir? Şimdi arkadaşlar buradan buraya cisim fırlatılıyor. Yani ne diyecektik? Yapılan iş enerjideki değişime eşittir. Yapılan işi nasıl yazacağım? Elektriksel iş olduğu için Q çarpı delta V eşittir bir bölü iki M V ikinin karesi eksi bir bölü iki M V birin karesi şeklinde yazmalıyım. Şimdi burada delta V dediğimiz tabi V H. Yazalım o zaman. Q çarpı V H eşittir bir bölü iki M V ikinin karesi eksi bir bölü iki M V birin karesi. Benden burada V iki istiyordu. Bunu bulmam için arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kütleyi bilmem gerekiyor. V biri bilmem gerekiyor. Cismin yükünü bilmem gerekiyor ve potansiyel farkı bilmem gerekiyor. Bu yuvarlak içine aldığım şeyleri içeren öncüllerimiz de bir ve iki. D ile alakalı herhangi bir şey bilmeme gerek yok arkadaşlar. Bu durumda cevabımız bir ve iki olacaktır. X levhasından serbest bırakılan artı Q yüklü bir cismin Z levhasına vardığında hızı sıfır oluyor. Buna göre levhalar arasındaki potansiyel farkların V bir bölü V iki oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ilk durumda da hızı sıfır, son durumda da Z'ye çarptığında hızı sıfır. Bu durumda sevgili gençler cismimiz artı yüklü. Şimdi bakın bu levhamız artı, bu levhamız eksi, bu levhamız da artı yüklü. Cismimiz X'ten Y levhasına gelirken hızlanacak, belli bir hız değerini kazanacak. Diyelim ki V kadar hız kazandı. Sonra artı yüklü olduğu için cismimiz artı yük gitmek istemeyecek. Yani hızını azaltacak. Buraya geldiğinde hızını sıfır yapmış olacak. Yani kısacası arkadaşlar birinci durumda yapılan iş miktarımız ikinci durumda yapılan iş miktarının aynısı olmalı. Biz işi nasıl buluyorduk? Q çarpı potansiyel fark eşittir. İkinci durumdaki de Q çarpı ikinci levha arasındaki potansiyel fark. Burada arkadaşlar Q'lar eşit olduğu için, yani aynı cisim olduğu için V bir V ikiye eşit olmalı. Bu durumda oranda bir olacak. Şekilde görülen K L levhaları ve L M levhaları üç V gerilimle yüklenmiştir. K'dan serbest bırakılan elektronlar L M arasında nereye kadar gidebilir? Hemen şimdi e, levhalarımızın şöyle işaretlerini eksi eksi artı artı ve eksi şeklinde göstereyim. Elektronumuz artı yüklü levhaya gitti. Ne kadar bir potansiyel kazandı ya da ne kadar bir e, enerji kazandı? Arkadaşlar burada Elektronumuzun yükü, yani şöyle Q E diyelim, çarpı V kadar bir potansiyel kazandı. Peki ne kadar daha gidebilir L M arasında? İşte bu sahip olduğu enerjiyi kaybedene kadar gidebilir. Şimdi sevgili gençler, bu durumda bakın burayı üç V vermiş ve her bir yeri bir D'ye bölmüş. Toplamda üç D kadar. O zaman her bir arasındaki potansiyel fark arkadaşlar üç V bölü üçten bir V kadar olacak. Yani buraya ben sıfır dersem burası V, burası iki V, burası da üç V kadar olacak. Benim elektronumun sahip olduğu enerji Q çarpı V kadar. Dolayısıyla V birim kadar artı yere gitmesi, yani buradan geçip şuraya kadar geldiği zaman arkadaşlar elektronum artık tüm enerjisini kaybedecek ve ne yapacak? Geri dönmeye başlayacak. Bize nereye kadar gidebilir diyordu. Bakın burada gözüküyor. S noktasına kadar gidebilir. K noktasından V hızıyla fırlatılan Q yüklü bir cismin L levhasından iki V, M levhasından da V hızıyla geçiyor. Cismin K L ve L M arasındaki ivmesinin büyüklüğü A bir ve A iki olduğuna göre A bir bölü A iki oranı kaçtır demiş. Şimdi sevgili gençler, bizim kinetik enerjimizin formülü neydi? bir bölü iki M V kareydi. K noktasından geçerken, K'dan geçerken V hızıyla geçtiğine göre ben buna E enerji dersem, L'den geçerken iki V hızı olduğu için ben buna dört V enerji demem lazım. Bu durumda M'deki enerjisi de bir E kadar yapacaktır. Şöyle E diye düzeltelim. Şimdi K'daki enerjim E kadardı. L'deki enerjim dört E kadar. M'deki enerjim de yine E kadar. Peki ne yapıyorduk? İş eşittir enerjideki değişim diyorduk. Yazalım o zaman. Q çarpı V bir eşittir enerjimizdeki değişim. Ne kadar? E ile dört E arasındaki fark kadar, yani üç E kadar. Gelelim diğerine. Q çarpı V iki. Ne kadar enerjim değişmiş? Yine dört E'den E'ye, yani yine üç E kadar değişmiş. Bu durumda arkadaşlar V bir ile V ikinin değeri birbirlerinin aynısı oldu. Ben onları kısaca şöyle V birim diyorum. Gelelim sonrasında ise bize A'ları sormuştu. Arkadaşlar A'lar nasıl bulunuyordu paralel levhalarda? Şöyle yazacak olursak Q V bölü D M şeklinde bulunuyor. Şimdi bunu nasıl bulduk? Bilmeyenler için çıkaralım. F'in bir tane şöyle formülü vardı. Bir de çok iyi bildiğimiz M A diye bir formülümüz vardı. Burada A'yı yalnız bıraktığımız zaman bu ifade çıkıyor. Hatta ezberlemek için işte kayınvalidem ya da kayınvalide bölü damat şeklinde e, kısa yollar söylüyorduk. Hemen birinci durumdakini bulalım arkadaşlar. Q çarpı V bölü D M. İkinciyi bulalım arkadaşlar. Q V bölü iki D M. Hemen bizden bunların oranını istediği için oranladığımızda bu bir birim, bu yarım birim, bunların oranı iki birim gelecektir sevgili gençler.
Yüklü paralel levhaların arasında yatayla alfa açısı yapacak şekilde V sıfır hızıyla fırlatılan elektron şekildeki yörüngeyi izliyor. Buna göre H max yüksekliği aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir? Arkadaşlar hemen şurayı şöyle ben bileşenler ayırayım. Şurası V sıfır Y, şurası V sıfır X olsun. H max'ı bulurken ne yapıyorduk? Şöyle bir tane formülümüz vardı bizim hız konusundan. V sıfırın karesi, yani ilk hızın karesi V kare eksi iki G H max diyorduk. Tabi burada G yerine A dememiz daha doğru. Düzenlersek arkadaşlar buradan V sıfır kare dediğimiz şey şurada V sıfır Y'nin karesi eşittir. Tepe noktasındaki hızı sıfır eksi iki A H max. H max çektiğimizde V sıfır Y kare bölü iki çarpı A oluyor. Şimdi arkadaşlar burada V sıfır Y dediğimizde hemen onu da şöyle yazalım. V sıfır kare çarpı sin kare alfa bölü iki A. Şimdi burada nelere bağlıymış bakın görelim. İlk hıza bağlı, alfa açısına bağlı ve cismimizin bu levha arasındaki ivmesine bağlı. Peki biz cisimlerde levhalar arasındaki cisimlerin ivmesini bulurken nasıl buluyorduk? Bir önceki sorumuzda çıkartmıştık. Neydi? Q V bölü D M şeklinde buluyorduk. Demek ki bizim H max'ımız arkadaşlar bu durumda. Bakın A şıkkı ne demiş? Uygulanan gerilim. Bağlı mı? Bağlı. Levhalar arasındaki uzaklık. Bakın burada. Şöyle gösterelim. Bağlı mı? Bağlı. Elektronun kütlesi. Bakın burada. Bağlı. Elektronun yükü. Bakın burada. Ona da bağlı. Levhaların alanı. Tabii ki buna bağlı değil arkadaşlar. Şekilde V potansiyel farkı ile yüklenen paralel levhalar arasında K levhasından serbest bırakılan yüklü parçacık T sürede L levhasına V hızıyla çarpıyor. Yalnız levhalar arasındaki D uzaklığı değiştirildiğinde niceliklerinden hangileri değişir? Arkadaşlar ne yapıyorduk? Hemen hatırlayalım. Buradan buraya giderken yapılan iş enerjideki değişime eşittir diyorduk. Yani Q çarpı V eşittir bir bölü iki M V kare diyorduk. Çünkü ilk hızımız sıfır olduğu için ilk enerjimiz yok. Bu durumda arkadaşlar bakın bize burada V demiş. Karşı levhaya çarpma hızı. D'ye alakalı bir ifade yok. Yani buna bağlı değil. Bir de sevgili gençler cismimiz K ile L arasındaki yolu hızlanarak alacak. Yani buradaki D ifademiz arkadaşlar nasıl olacak bu durumda? bir bölü iki çarpı A çarpı T kare şeklinde olacak. Buradan arkadaşlar D'nin değişmesi T'nin de değişmesine sebep olur. Dolayısıyla T değişecektir. Bir de diğerinde levhalar arasındaki elektrik alan şiddetini söylemiş. Arkadaşlar elektrik alanı biz Levhalar arasındaki potansiyel fark bölü levhalar arasındaki uzaklıkla buluyorduk. Dolayısıyla burada elektrik alanda değişecektir. Cevabımız C seçeneği olacak. Kütlesi sıfır virgül bir kilogram olan bir cisim bir iple şekildeki gibi dengelenmiştir. Bu durumda ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığının iki katıdır. Levhalar arasındaki elektrik alan iki kök üç Newton bölü Coulomb olduğuna göre cismin yükü kaç Coulomb'tur demiş. Hemen gösterelim. Cismimizin ağırlığı, cismimize etki eden elektriksel kuvvet ve T ip gerilmesi. Bize T ip gerilmesini ağırlığın iki katı olduğunu söylüyor. Arkadaşlar bu durumda hipotenüs uzunluğumuz burada bir kenarın iki katıysa eğer otuz altmış doksan üçgeni var. Demek ki burada elektriksel kuvvetimizin değeri kök üç M G yapacak. Hemen yazalım. Elektriksel kuvvet eşittir kök üç M G. Elektriksel kuvvette Q çarpı L'ye yazabilirim. Buradan hepsinin değerini yerine yazarsam Q çarpı elektriksel kuvvetin değeri iki kök üçmüş. iki kök üç eşittir kök üç çarpı cismin kütlesine bakın burada sıfır virgül bir kilogram vermişti. sıfır virgül bir çarpı on. Burada arkadaşlar kök üçler gidiyor. sıfır virgül bir ile de on gidiyor. Bu durumda yükümüzün değeri bir bölü iki kulomb yapıyor sevgili gençler. Sürtünmenin önemsiz olduğu sistemde aralarında otuz iki metre uzaklık olan levhalara üç yüz yirmi voltluk bir gerilim uygulanıyor. Kütlesi dört kilogram yükü eksi iki kulomb olan bir cisim yüksekliği on metre olan masa üzerinden on metre bölü saniye hızla yatay olarak atılıyor. Buna göre cismin eksi levhaya çarpma hızı kaç metre bölü saniyedir demiş. Sevgili gençler, cismimize etki eden kuvvetlerimizi gösterirsek aşağı doğru ağırlığımız e, var. Cismimiz eksi yüklü bir parçacıktı. Dolayısıyla yukarıya yani artı yüklü levhaya çıkmak ister. Yani yukarıya doğru bir elektriksel kuvvet etki eder. Elektriksel kuvvetini bulalım. Q V bölü D idi. Q'muz iki, V'miz üç yüz yirmi, D'miz de bakın levhalar arasındaki mesafe otuz iki metre. Buradan <clears throat> elektriksel kuvvetin yirmi Newton olduğunu bulduk. Ağırlığını da hesaplarsak arkadaşlar dört çarpı ondan kırk Newton bulduk. Neydi bizim genel formülümüz? F net eşittir M çarpı A. Yani kırk eksi e, F elektriksel yirmi eşittir dört çarpı A. Buradan da cismimizin atış hareketindeki ivmesinin değeri beş birim geldi.
Hemen hatırlayalım. H eşittir bir bölü iki G T kare yapıyor, yazıyorduk biz e, yatay atışta. Ama burada G değil de bu defa A yazmak durumundayız. Çünkü ivmemiz değişti. on eşittir bir bölü iki çarpı beş çarpı T kare dediğimizde işlemi tamamladığımızda T'nin değerinin iki saniye olduğunu buluyoruz. T iki saniye çıktı arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Bu ne demek? Cismim atıldıktan sonra her zaman zaten yatay hızımız aynı. on metre bölü saniye. İvmesini de beş bulmuştuk. iki saniye boyunca hareket ettiği için düşeydeki hızı da yine on metre bölü saniye oldu. Bizden levhaya çarpma hızını soruyordu. on on sa bunların arkadaşlar yere çarpma hızı ve şöyle yer diyelim kaç yapacaktır? on kök iki metre bölü saniye yapıyor. Cevabımız D seçeneği oldu. Q bir ve Q iki yüklerinin K noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alanı yönü şekildeki gibidir. Buna göre L ve M noktalarında bileşke elektrik alanı yönü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Q bir cismin elektrik alanı şu yönde etki edebilir. Ya da bunun devamı doğrultusunda da etki edebilir. Q ikininki de bu şekilde. Bileşkenin böyle E olması için bakın burada E bir, bununki de şöyle E iki şeklinde olmalı ve bu ikisinin değeri birbirlerine eşit olmalı arkadaşlar. Kısacası şunu anlayacağız biz. Q bir de artı yüklü, Q iki de artı yüklü ve yük miktarları birbirinin aynısı. Şöyle Q bir eşittir Q iki diyelim. Şimdi L'ye geldiğinde ise arkadaşlar E birimiz bu tarafa doğru olacak. E ikimiz bu tarafa doğru olacak. E tabii ki buradaki E bir ile E iki yine aynı olduğu için L noktasındaki elektrik alanının değeri sıfır oldu. M'ye geldiğinde E birimiz böyle, E ikimiz de böyle. E bir ve E iki birbirine eşit olduğu için M'deki elektrik alanımız da aşağı doğru olacaktır. Bu durumda L noktasında sıfır, M'de ise aşağı doğru, yani cevabımız C seçeneği oluyor arkadaşlar. Böylelikle elektrik ünitemizin üçüncü videosunda bitirmiş olduk arkadaşlar. Beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.